Merhaba arkadaşlar, bu videoda bilgisayarı oluşturan parçalardan bahsedeceğim. Bilgisayar donanım ve yazılım olmak üzere iki ana başlıktan meydana gelmektedir arkadaşlar. Tabii ki bu donanım başlığı altında ve yazılım başlığı altında birden fazla konu var. Bunlara da geleceğiz. Donanım başlığı altında kasamız, power supply, güç ünitesi, anakart, işlemci, RAM, hard disk ve ekran kartı, klavye, mouse, son olarak da monitörden meydana gelmektedir. Bu parçaların yanında başka parçalar da eklenebilir tabii ki. CD okuyucu ben buraya eklemedim. Veyahut da bir yazıcı, tarayıcı, hoparlör gibi başka aygıtlar da bağlanabilir. Ama temel düzeyde bir bilgisayarın çalışması için bu parçalara ihtiyaç vardır arkadaşlar. Yazılım kısmına gelirsek burada işletim sistemi ve sürücü bizi karşılıyor. İşletim sistemi tüm bu parçaların bir arada çalışabilmesi için gerekli olan bir yazılımdır arkadaşlar. Yani donanımı bedene benzetirsek eğer, işletim sistemi de bu bedenin ruhudur. İşletim sistemi olmazsa bu parçaların hiçbir anlamı yok. Tüm bu parçaların bir arada bir orkestra gibi çalışabilmesini sağlayan işletim sistemidir. Sürücü ise arkadaşlar, bilgisayara takılan parçaların stabil bir şekilde çalışabilmesi için o parçayı üreten firma tarafından yazılmış yazılımlardır diyebiliriz. Yani şöyle özetlersek, işletim sistemi nasıl ki bilgisayarın ruhu ise sürücü de parçaların ruhu diyebiliriz. Yani bu parçalar düzgün çalışabilmesi için referans duyduğu bilgilere bu sürücü yani driverlar aracılığıyla erişiyor arkadaşlar. Örneğin bir önceki slaytta bir ekran kartını göstereyim. Ekran kartını kasamıza taktık. Bunun düzgün ve tam kapasite özellikleriyle çalışabilmesi için üreticisinin üretmiş olduğu driver'ı, sürücüyü yüklemeniz gerekmekte arkadaşlar. Aksi takdirde bunu tam kapasiteli randımanlı kullanamazsınız. İşte tüm bu yapılar bir araya geldiğinde arkadaşlar bilgisayarı meydana getirmektedir. Anlattığım başlıkları daha sonraki videolarda daha detaylandıracağım. Takipte kalın, hoşça kalın.